Ki ben B'ye gidiyorum kendi başıma.
Raze oradaydı. Niye bu tarafa döndü ki? Tünelde bir kişi var.
Mağara temiz.
Gel.
Tüpte biri var.
Marshall'ın var mı minik? Tamam tamam da sen. Help de help. Geliyoruz kız. Aa. Mid kesersin sen onu. Eza ben mid bakmaya gidiyorum bir.
Aa, kesemedim onu da.
O da midde.
Lan lege bak, herif ışınlandı, ben ışınlandım.
Helal.
Göz göre göre vuramadım herifi ya.
Seza Marshall oynuyor.
Niye bana var? Neyse beleş beleş silah.
Marshall aldı
Pat tek yedi.
Abi site'ı açıyorum, kapatıp açıyor, kapatıp açıyor.
Galiba.
Aa, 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 aa.
Silah var mıydı onun?
Dikkat et, o ne biçim bir eğimdir ya. Marshall'ım vardı benim.
Saygısız eğim. Ananı avradını.
Abi koşarak, Şerif'le koşarak D S atamazsın bu arada ya.
Atarsın kardeşim.
Bak <laughs> adam biliyor abi. Öldürmeyecek çünkü onu. Baba. Baba.
Benim Zigolata Züt diye bir hesabım daha var, biliyor musun benim?
Belki ben size bir şey var. Evet. Buraya Emre şey.
Pencere üç gösterme, operatör bakıyor sana. Helal lan.
<laughs>
Aa, şampiyon vandal.
Ne? Hani?
Elimde.
<laughs>
Vallahi elimde lan.
İnşallah arkalayacağım. Oyalayayım. Çıkma çıkma, gösterme kendini. Kolaydı.
otuz dört şey şey şey. A Görün size sağında.
Ne yapıyor lan bu?
Sağ.
Eğer sayda geçmediyse ha ha helal.
Şerifini aldım.
Hop.
Minik ben dönüyorum.
Ben
Kulede.
Çökeceğim ama.
Helal.
Seza. Seza.
Efendim?
Seza. Bana Oni Phantom al.
Girdi bir kişi.
Temiz ara.
Param olsa?
Yok girme.
Ananı avradını ya.
Aa.
Ya adamda Champions Phantom var.
Dur lan dur.
Aa, main'de.
Kanka ne yapıyorsun? İnsan olur musun biraz?
Tamam.
Teşekkürler.
Helal lan.
Kolaydı. Seza sana bu.
Bu el Sezan'dır operatör. Seza.
Hayır. Seza onu mu istiyorsun bunu mu istiyorsun?
Bakayım.
Seza. Yağmacı operatör mü?
Hayır, Champions Phantom istiyorum.
Wow, düştü.
At onu at. At onu.
Alo.
Saldı adam seni. Dolu yağmaya başladı onun
Aa, interneti gitti. Hayır, hayır. At, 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 at.
Geldim. Geldim.
Al.
İste hemen iste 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 iste.
Benim pingim var ha. Bana çok güvenmeyin bu.
Abi ya, alın benim fantomımı ya.
Oy. Temiz. İşte vurduğumu H S attım ama hiçbiriniz umursamadınız beni ya.
Telefona bakıyordum. Helal lan sana.
Aa. Al lan bunu.
Thank you.
Param, param bok olmuş. Harcayayım azıcık.
Oha Seza.
Kaybettik değil mi lan yine?
Şu an taba basınca şey görüyorum.
Hı?
üç kill almışım. üçü de sadece one T P S.
<laughs>
Yay.
yüz elli altı, yüz elli altı değil mi hepsi?
Kanka hayır. yüz kırk yüz kırk Phantom. <laughs>
Abi tüpte yine ya.
İçiyordum arkada.
Tüpte yine ya. Dikkat et.
Gitti. Tüpte bir kişi daha olacak. Helal. Tüpte tüpte. Yavşaklar sadece tüpten geliyor. Dikkat edin. yüz otuz vurmuşum Seza. Kaldıracak mı? Ya seni yerim.
Burada, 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 burada. Omun.
Seza.
Git git sen git.
Sol taraf.
Abi bir şey diyeceğim. Bu nedir bu Sage'deki aim? Sage de orada. Boş ver.
Bana yemezsen.
Heyecan yapma. Al. Boş ver. Heal bas kendine.
Zaman oyunu.
Helal. O vuramaz zaten istese de.
Tüpteydi en son.
Pat pat yapar mı o bir görürsünüz.
Solun.
Yok yok vuramaz. Helal.
Bak bak bak.
<laughs> Çok güzel silah.
Şu anda var ya tekten dört kişi.
Aynen biliyorum. <laughs> Uçuyor şu an.
Diye çalıyor bir de.
Oğlum beni nasıl tanıyor ya?
Kim? Çağatay mı ben mi?
İçinizde.
Sanki B'de bir adam var gibi ama. Bak bak Mine bak. Vurdu ölüyor. Vurdu ölüyor. Ben şöyle bir şey yapayım.
Eski C S'ciler.
Oğlum. Sakin ol.
Ay kurtum, kurtum beni kurtardı yemin ederim ya.
Bir şey daha, Ecel daha.
Orada mı o da? O da orada galiba.
Abi herifler parasız ya. Fakir bunlar ya.
Tünel şeyde tüpte.
Hadi Zombis hadi. Koş.
John Wick hadi.
Burada.
Ulti atsam
Ben vurmak istiyorum.
Ya, tamam vurdular vurdular.
Özür, özür dilerim.
Hayır. Şununla
Benim biraz iyiydi şu an.
Niye kanka?
dıp tıs dıp tıs yapmak istiyordum şununla.
Ne yapmak istiyordun onunla?
Minik kaç senin küren? Tamam tamam senin de.
Ultim var ultim. Sen şey yap. Bir şey isteyen var mı? Her türlü param.
Oğlum kaç eldir kaç eldir elimde.
Aynen.
Altı F altı F altı F altı.
<laughs> Kaç eldir elimde şerif var, aynı şerif ölmediğim için.
Bir versene bir bakayım.
Benim de.
Allah bilir nereden aldım minik.
yüz yirmi.
aldım onu.
Ayakta vurdum.
Helal.
Ya
Lan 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 lan.
Canlı sonrası yani.
sen rahat ol ya. Bak.
Niye ölüyordu o?
<laughs> Bombaya ölüyorduk hatta.
Çok güzel maçtı. Elinize sağlık.
<laughs> Seza bombada kafa attı.
Elinize kolunuza sağlık.